Sağlıkla konulu e, bir programla karşınızdayım. Bugünkü e, sağlık konumuz e, koma nedenleri ve belirtileri. İnsan neden komaya girer? E, nedenleri yani konu, komanın sebepleri nelerdir? Bir de belirtileri nelerdir? Komanın belirtileri. Başta şunu söyleyeyim. Aşırı soğuğa maruz sonrası gelişen komada hastanın cilt rengi yeşilmesi olur. Tekrar ediyorum. Aşırı soğuğa maruziyet sonrası gelişen komada hastanın cilt rengi yeşilimsi olur. Nebzi, nabzi sert ve e, alternantır. E, soğutucu etkiye sahip uyuşturucu ilaçlardan kaynaklanan komada e, her ilaca has belirtiler ilaveten boğulma hissi, ekstremilerden soğuk ve deri rengi yeşil renk olması, dil şişmesi ve kötü ağız kokusu olur. Nabız çok zayıf olur. Tekrar ediyorum. Ee, uyuşturucuya, uyuşturucudan dolayı e, komaya giren bir insan nabzı sert, sert alternandır. Soğutucu etkiye sahip uyuşturucu ilaçlardan kaynaklanan komada her ilaca has belirtileri ile e, e, boğulma hissi, ekstremlerden soğuk ve deri rengine yeşil renk olması, dil şişmesi ve kötü ağız kokusu olur. Nabız çok zayıflar. Su yüklenmesi, lenfatik demiştik. Lenfatik nedir? Daha önce size söylemiştim. Bir daha izah edeyim. Bir daha lenfatikin ne olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Lenfatik lenfatik damarlar içinde akıcı bir maddedir. E, lenf damarları kandan hücreler arasında sızan maddeleri toplayıp yeniden kan kazandırır. Lenf düğümleri vücudu hastalıklardan korur. E bir de e, dedik lenfatik patolojiye bağlı. Patoloji neydi? Onu da size izah edeyim. Patoloji Hastalık bilme olanı patoloji bir hastalığı veya hastalığın durumunu belirtmek için hücre ve dokuların durumunu belirtmek için hücre ve dokuları mikroskop altına inceleyen bir bilimdir. Lenfatik patolojiye bağlı komada dolgunluk hissi ve aşırı su içme gibi on belirtiler olur. Nabız yumuşak ve dalgalı olur. Renk soluklaşır. Kafa ve göz kapaklarında ağırlık ve deride soğukluk olur. Hematolojik kökenli komada, hematolojik, hematolojik kökenli komada, hematolojik neydi? Hematolojik, onu da size söyleyeceğim. Kemik iliği, lenf sistemi, kanla ilgili hastalıklar inceleyen bilimdir. Hidrospil, evet, bir durumdur. Ödem, yani şişkinlik olur, su birikir. Göz ve lide kızarıklık ve kafada ateş hissi olur. Kafada ateş hissi olur. Hem hematolojik hem de <clears throat> lenfatik birlikte olursa, dedim arkadaşlar. Evet. Göz ve lide kızarıklık, kafada ateş hissi olur. Hem hematolojik hem de lenfatik nedenler birlikte olursa delirium. Delirium dil şaşkınlığıdır. Ne söylediğini bilmeyen, e, varsayımlar konuşan e, belirtilerdir. Yani delirium dediğin zaman e, bir nevi e, deliliğe benzer e, delirium a, bir konuşma, yani insan e, konuşma kabiliyetini kaybeder. Kafa karşılığı olur. Dikkatsiz ve dengesizliğe e, ve zihinsel e, bir tanımdır delirium. Veya lertaji ortaya çıkar. Lertaji, yine söyleyeyim, lertaji nedir? Onu bir daha tekrarlayayım. Geçmeyeceğim. Kafanız e, karışmasın diye. Lertarji.
Letarjik nedir? Sürekli uyku hali ve yorgunluğa, yorgunluğa bağlı olarak kişinin yaşamsal fonksiyonun oldukça düşük seviyesine inmesidir. Buna ne derler? Buna e, letarji derler. Kötü buharlara bağlı komalarda durum patolojiye göre değişir. Midede kokan alan buhar komadan önce kafada ağrı, baş dönmesi, e, sinütüs ve halüsinasyonlara neden olur. Halüsinasyonlara neden olur. Halüsinasyon nedir? Onu da size anlatacağım. Evet. Halüsinasyon evet. E, beyin ve beyin çevresindeki aşırı sıvı birikmesi sonucu kafatasının büyümesine denilir. Evet. Akciğerlerde kaynağını alan buharlardan ortaya çıkan komadan e, komadan önce göğüs bölgesinde künt ağrı ve nefes darlığı olur. Öksürük, zatülcenp ve zatura belirtileri eşlik edebilir. Karaciğer veya e, uterusa bağlı komalarla ilgili organlarla bağlantılı semptomlar ortaya çıkar. Dedik ya, karaciğer veya uterusa bağlı ilgiler. Uterusa nedir? Uterusa da ne olduğunu size söyleyeceğim arkadaşlar. Evet. Uterus e, kadınlar için e, şiddetli rahim ağrısıdır. Şiddetli rahim şiddetli rahim ağrısıdır. Komalarla ilgili organlar bağlantılı semptomlar ortaya çıkar. Kafa taraması sonucu ortaya çıkan komanın teşhisi travma uykusu uykusuna ve diğer bulgulara dayanır. Koma ile stroke arasında farklılıklar var. Koma ile stroke arasında farklar vardır. Stroke nedir arkadaşlar?
Bunlar tıbbın kullandığı terimlerdir. Stroke beyin kan akımını bozulması sonucu oluşur. Kanaması demektir. Beyin kanaması demektir. Beynin kan akımının bozulması sonucu oluşan e, beyin kanamasıdır. Buna stroke denir. Koma ile stroke arasında farklılıklar var. Komadaki hasta bazen uyandırılabilir. Hareket kaybı yoktur. Stroke'te ise hareket ve duygu kaybı vardır. Komada nabız normale yakın iken senkop geçiren kişiler nabız zayıftır. Ee, senkop durumunda şuur kaybı yavaş yavaş gelişir. Yüz rengi solar, ekstremitlerden soğukluk olur. Ey Xuda bela xwe bidî te lawha. La havle. Yüz rengi solar, ekstremitlerde soğukluk olur. Komada ise yüz rengi fazla değişmez. Koma ile histeri arasındaki fark, komalı hasta bazen uyandırılabilir. Zor da olsa konuşulabilir. Hisleri de ise hasta konuşmaz ve hareketleri daha kısıtlıdır. His korunur ve hasta gözlerini açabilir. Koma gelişme süreci bazen uzun sürer. Ancak aşırı soğuk veya uyuşturucu ilaç hızlı bir şekilde e, komaya neden olabilir. Organın tutulumu sonucu ortaya çıkan koma, o organa uygulanacak e, flebotomi ile tedavi edilir. Ayrıca gül yağı, sirke, meyve suları ve serinletici duşlar kullanılabilir. E, ne dedik? Uygulanacak flat, flebotom dedik. E, flebotom nedir? Flebotom bir iğne kullanılarak hastada kan alma işlemidir.
Bir de arkadaşlar uyanıklık ve uykusuzluk hali var. Kafa e, arızalarından dolayı, kafa hastalıklarından dolayı, kafanın fonksiyonlarına bağlı arızalardan biri de e, uykusuzluk var. Uykusuzluk var. Uyanık canlının taşıdığı hayati gücün faaliyete geçip duyu ve hareket organlarının çalıştığı durum olarak tanımlanır. Uykusuzluk ise anormal bir uyanıklık durumudur. Sıcaklık ve kurukluk uykusuzluğa neden olabilir. Evet. Uykusuzluk ise anormal bir uyanık durumudur. Sıcaklık ve kurukluk uykusuzluğa neden olabilir. Bazen beyinde su birikimi de uykusuzluğun sebebi olabilir. Ağrı ve derin düşünce uykusuzluk yapabilir. Aşırı aydınlık, dispepsi ve akla bakla gibi gaz yapıp kabuslara neden olan yiyecekler uykusuzluk yapabilir. Ateşli hastalıklar da uykusuzluğa neden olabilir. Yaşlılarda ağrı uykusuzluk nedenlerinden bir tanesidir. Kara safralı iltihap veya beyinde kanser uykusuzluk yapabilir. Aşırı uykusuzluk sonrası gelişen öksürüğün ölümün on belirtisi olduğu söylenir. Peki bu uykusuzluğun tedavisi var mıdır acaba? Onu da size izah etmeye çalışayım. Yorgunluk, fikir yorgunluğu ve cinsel ilişki, ilişkiden uzak tutulmalıdır. Uykusuzluğun tedavisini anlatıyorum size arkadaşlar. Yorgunluk, fikir ve yorgunluğu ve cinsel ilişkiden uzak tutulmalıdır. Sakin bir hayat, bir ortamda kullanılmalıdır. Evet. Baş nemlendirmeli ve yağlar sürülmesi, sürülmelidir. Yağlar enfiye şeklinde kullanılmalı ve kulağa damlatılmalıdır. Baş e, uykusuzluk için yani ya. Bu amaçla en fazla nilüfer yağı kullanılır. Ayak tabanına da yağlar sürülür. Lezzetli yemekler verilmelidir. Su şırıltısı, sesi ve ağaç yapraklarının çıkardığı sesler gibi hafif sesler işitilmesi sağlanır.
Ağrı sonucu ortaya çıkan uykusuzluk ağrı türüne göre ağrı kesicilerle tedavi edilir. Ateşli hastalıklara eşlik eden uykusuzluktan uyku verici ilaçlar verilebilir. Ve hastanın yüzü yıkanır. Duşlar uygulanır. Yani banyoya götürüp banyo yaptırabilirsin. Alın ve şakaklara, buraya alın ve şakaklara haşhaş ve marul yağı sürülür. Beyaz haşhaş tohumları verilir ve Akrabazin kitabında adı geçen uyuşturucu ilaçlarla e, tütsü yapılabilir. Tütsü böyle yakıyorsun, dumanı çekiyorsun. Hani düğünlerde, mevlütlerde e, buhur yakıyorsun, dumanı dağılıyor ya, işte o dumanı soluyacaksın. Haşhaş suyundan haşhaş pişirilip alnına sürülebilir. Bunlar hepsi uykusuzluğun tedavisidir. Dikkat edin, bu uykusuzluk da e, beyin hastalığında meydana geliyor. Ya beyin e, damarları tıkanmıştır, ya zedelemiştir, ya taramaya geçmiş. Evet. Arpa suyu, afyon ve safran gül suyuna katılır ve buruna sürülür. Haşhaş kabuğu şakaklara sürülür ve koklatılır. Aşırı uykusuzluk varsa az miktarda afyon verilebilir. Yorucu olmayan spor sonrası duş aldıktan sonra hafif yiyecek ve içecekler verilebilir. Arkadaşlar, bugünkü sağlık konumuz da buraya kadar. Tekrar sağlıklı bir yaşam diliyorum. Kendinize iyi bakın. Evet. Her şeyin başı sağlıktır. Unutmayın. Her şeyin başı sağlıktır.